Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Anneciğim, onlar ne?
Benim doğduğumuzun içinde de oyuncaklar çıktı.
Evet arkadaşlar, Bedirhan bugün tam üç tane sürpriz oyuncaklı dondurma açacak. Anneciğim, bana önce renklerini söyler misin?
Tabii ki. Bu var, bu tarı, bu da kırmızı.
Doğru bildin. Kaç tane var orada?
Bir, iki, üç.
Evet anneciğim, bana mavi renkli dondurmayı açar mısın?
Açarım. Bu renkli.
Evet, aç bakalım.
Bak bu doldurmalı.
Tamam, önemli değil. Aç anneciğim.
Aa, o ne? Bu doldurmanın
Ne o? Aa, ne çıktı?
kutu. Aa, doldurma da da.
Dondurmayı koyalım. O kutuda ne var? Ne var, ne var, ne var?
Kakay.
Kaykay mı?
Hı hı.
Başka?
Bu kakay.
Evet.
Bu kakanın tekeri.
Evet, o kaykayı masaya koyar mısın anneciğim?
Önce onu tekerleği yapalım. Bu onun tekerleği. Tekerleği onu çok kıracak.
Onları daha sonra takarız anneciğim. Masaya koy.
Önce onu takalım tekerleği. Bir teki tak. Bir dedi tak. Hı. Hı, yapalım. Yapalım.
Anneciğim, koyar mısın onları?
Bak kakalı yap.
Tamam, koy şimdi masaya. Sıra kırmızı dondurmada.
Bak kaka.
Evet, bu bir kaykay. Kırmızı dondurma. Hayır, kırmızı.
<laughs> Özür dilerim.
Rica ederim, hadi bakalım. Evet, acaba bundan ne çıkacak?
Tuğdu bir kaka. Bak anneciğim.
Evet, açalım dondurmayı. Evet, ne geliyor?
Aa, bir tane de, de bizim doğdu.
Evet, onu da koyalım. Masaya koy, oyuncağımızı açalım. Anneciğim, dondurmayı koyup oyuncağımızı açalım.
Bak.
Tamam.
Benim doğdumunumu atarız.
Oyuncağı açar mıyız? Hadi bakalım.
Ne doğdumu benim benim.
Oyuncakta sıra anneciğim. Haydi annem.
Burada bir kakazı.
Evet arkadaşlar, kırmızı dondurmamızın içinden de böyle küçük güzel bir minyatür Batman çıktı. Sıra sarı dondurmamızda. Hadi bakalım Bedirhan, sarı dondurmadan ne çıkacak acaba? Açalım. Aç bakalım.
Lala mı?
Evet, aç bakalım aşkım. Evet.
Hadi.
Tamam, oyuncağını al anneciğim. Evet, biz oyuncağına bakalım. Dondurmayı bırak, sonra yersin dondurmaları. Bakalım oyuncak ne çıkacak? Ne var? Nedir? Ne?
Bu penane pa.
Pervane mi?
Ha, penane. Bu, bu hava penanesi.
Evet. Tamamdır.
Bu oraya takıldı.
Sarı dondurmamızdan da pervane çıktı. Evet, böyle küçücük güzel oyuncaklarımız çıktı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Okutun.
Bay bay Abaniş.
Bye bye.